Yardım istemek yok. Etrafına bak.
Ee, ne yapacağım bununla ben? Of, Kemal ya. Ben bunu vurana kadar yıl olur, aşk olsun.
Olacak.
Bir şey düştü oraya.
Açma, açma, açma.
Neden?
Bu da benim sırrım olsun. Benim için saklar mısın?
Kemal ne yapmaya çalışıyorsun?
Senden vazgeçtiğimi düşündüğüm bir gün olursa sırrımın hükmü bozulsun. O zaman açar okursun.
Tamam.
Hadi gidelim.
Şimdi nereye?
Hesap kapatmaya.
Bu ne?
O senin.
Hmm. Açabilecek miyim peki?
Tabii ki.
Kemal! Kemal sana inanamıyorum. Sen bunu nereden buldun?
Senin sayfanda fotoğrafı vardı. Elinde de bu bebek. Ben de aynısından yaptırdım.
Ay, aa, çok güzel. Teşekkür ederim. Çok güzel.
Nihan, belki geçmişi değiştiremem. Ama geleceğimizi kurabilirim. Ben senin kuyun olayım, sen de bana için dök. Dün senin anlattıklarını düşündüm. Ama beni huzursuz eden bazı şeyler var.
Kemal üstüme gelme lütfen.
Nihan bak, bazı boşluklar var. Tamamlanmayan şeyler var, şüpheli durumlar. Ama benim bildiğim bir tane şey var. Eğer ki Emir bu işin içindeyse hiçbir şey göründüğü gibi değildir.
Sence biz beş yıl boyunca bütün ayrıntıların, bütün ihtimallerin üstünden geçmedik mi?
Hala o adamın yanında olduğuna göre mutlaka atladığınız bir şey olmalı.
Vazgeç Kemal.
Benim önümde tek bir engel var. O kelepçe de senin bu parmağındaki yüzük. Onu parmağından çıkartacağım.
Bunu ancak o kadın ölmemiş olsaydı yapabilirdi.
Bunun mutlaka bir yolu vardır. Bulacağım onu.
Vazgeç Kemal. Lütfen vazgeç. Sana bunu son kez söylüyorum. Lütfen.
Seni bir kez daha kaybetmeyeceğim. Sen de bunu kafana sok.
Kemal. Hemen Kozcuoğlu Holding'e gel. Burada işler karışmış halde.